Yurt dışı eğitim için neden danışmanlık hizmeti almalıyım?
Yurt dışı eğitim için danışmanlık hizmeti almanızı öneriyoruz. Çünkü her ülkenin başvuru şartları, vize şartları, koşulları, okul başvuruları günden güne değişiklik gösterir ve bunu öğrencilerin bizzat takip etmesi, buna ayak uydurması çok kolay değildir. O yüzden bizler gibi tecrübeli yurt dışı eğitim danışmanlarından bu bilgileri alarak işlemleri sorunsuz bir şekilde ilerletebilirler. Özellikle pandemi sürecinden sonra Türkiye'deki vize şartlarının zorlaşması öğrencilerin vize alabilip kendi başlarına işlemleri yapmasını da zorlaştırdı. Bu nedenle bizler sürekli vize süreçlerini takip ettiğimiz için öğrencilerden istenen belgelerin güncelliğini biliyor ve ona göre öğrencilerimizi yönlendiriyoruz. Bu da zaten vize oranlarımızdaki başarıyı da artırıyor. Bu nedenle öğrencilerimizden vize danışmanlık hizmetiyle eğitim danışmanlık hizmetini almasını mutlaka öneriyoruz.